Eskiden Ramazanların şeysi topla olurdu. Top atıldı, top atıldı, hala o kelimeler kullanılıyor. Şimdi Alaaddin'den Mevlana'ya doğru en tepeden bir top vardı. Alman yapısı, Skoda marka, markasını da biliyorum. Çünkü ben topçuydum. Askerde de o toplardan kullandım. Çocukken İnce Minare'nin orada oturduğumuz için top atılmaya vakit Alaaddin'e çıkar. Top atılma şeysini beklerdik. O gümbürtüyü dinlemeye. Daha evveliyatından belediyede çalışan bir amcaydı. Yaşlıydı o zaman. Ali Ağa isminde bir zat. O Ramazan gelirken terzilerden çavut toplardı. Kırıntı toplardı. Terzi artıklarını toplardı. Barutun arkasına onu doldururdu içine. Basarlardı. Beraber diye topu doldurmaya harbiyi birlikte beraberlikte bekleyenler, yapanlar yahut da zevk alanlar vardı. Onlar yaparlardı. Hazreti Mevlana'nın önündeki Sultan Selim Camisi'nin minaresinin orada fişek atılırdı. O fişek, işaret fişeğini gördüler mi topu ateşlerdi Ala. Ama Ala iki dakika evvel, üç dakika evvel carasını yakardı. Fitili, fişek geleceği dakikasını bilir ya, o zaman ona değdirirdi. O kendisi bir iki dakika evvel açardı. <laughs> O sigarasıyla çok güzel bir şey yapardı. Hatta burada onu yapan Baba Aksaray Camisi'nin karşısında Konya Arzı'nın saatleri hesap eden annemin halasının oğlu o ayarlardı. O da gelir türbönde evleri ya hemen yakın arası. O fişeğe atar, o topu da oradan patlatırdı. Hatta bazen onun içerisine çakıl koyarlarmış. Baruttan evvel doldururken tekel binasının olduğu yerde Ermeni'nin evi varmış. O top patlayınca o çakıl taşlar onun camını kırarmış. Çok belediye binası da onun yanındaydı. Arada bir boşluk vardı. Oradan atıldığı için o yanındaki o boşluklar kavaklık vesaire böyle selvi ağaçları vardı. Çünkü ben orayı nasıl biliyorum? Gazi Okulu'ndaki, şimdiki Gazi Okulu'nda ilkokulu orada okudum. Konya'da bin dokuz yüz elli yıllarda yedi sekiz tane ilkokul vardı zaten. Bir orada bir hakimiyet mektebi, bilmem ne, on dokuz Mayıs mektebi falandı. Öyle şey olurdu. Fazla kalabalık değildi Konya. O kadar şey olurdu. Oraları iyi biliyorum. Orada yeni sinema vardı. Sinemanın yanında Cumhuriyet Pavyonu vardı. Onun üstünde Konya Gençler Birliği lokali vardı. Köşesinde Turing Palace Oteli. Şimdiki Hayat Apartmanı'nın bu köşesi.
Bahçeli bir otel. En lüks otel orasıydı. Hatta bir seferinde Konya'da Galatasaray maç yapmaya geldiğinde o zaman Coşkun Özarı, Gündüz Kılınç, Turgay Şener gibi meşhur futbolcuları orada daha futbol oynarlarken ben de ilkokula giderdim. Orada gördüm onları. Belediyenin merdivenle sekiz on basamaklı merdivenle çıkılır. Fevkalade şaheser bir belediye binası vardı. Estetiği de yok. Hatta şimdi fotoğraflarda kalmış. Çok güzel bir şey yapardı. Oradan geçerken zabıtalar bisikletin plakası var mı yok mu? Yahut da motorun egzozunu dakika çıkarttın diye belediyenin önünde yakalarlardı. Yahut da ceza keserlerdi. Ortada refüj vardı. Refüjde ağaçlar vardı. Sonradan o ağaçlara ıhlamur ağacı diktiler. Ihlamur açtığı zaman o yolda yürümek hükümet binasına kadar fevkalade zevk verirdi. Kokulu kokulu böyle. Oh. Eski güzeldi, hoştu, nostaljisi vardı. Ama şimdiki medeniyetteki hizmetler de onlar birbirlerinin şeysini geçiyor işte. Biri o nostaljiydi, biri şimdi ihtiyaç ediliyor. Eskiden Konya'nın bir fenli fırını vardı. Bir tane yeni modern fırın yapılmış odunla ısınan şeysi. Onun haricinde herkes evinde tandırda pişirirdi ekmeğini. Çarşıdan ekmek almazdı. Hatta Konyalıların tabiri vardı. Fırından alınan ekmeklere çarşı ekmeği denir. Fırın ekmeği vesaire falan demez de Konya tabiriyle çarşı ekmeği. Bir de Kadınlar Pazarı'nın dışında vardı orada bir ekmek. Azize Camisi'nin karşısında civeleklerin fırını vardı. İşte sonradan o fenli fırın yapıldıktan sonra işte Konya'nın esas belli başlı yerlerine üç dört tane daha fırın yapıldı. Konya'nın ihtiyacı öyle karşılandı. Hatta biri İhsaniye'deydi. Caminin yanındaydı o zaman fırın. Tabii bunlar hepsi tarih oldu. İhtiyaç olmadı. Şimdi herkes mahallelerine televizyonda istiyorlar. Bizim mahalleye de bir satış bir şeysi yapılsın diye. Herkes ayağına gitti. Şehir büyüdü. İhtiyaçlar çoğaldı. O zaman nostaljiydi, şimdi ihtiyaç oldu. Öyle bir hayat yuvarlanıp gidiyor. Ama deminki dediğim gibi esas esas sevindiğim nokta cemaat gençleşti. Yaşlı ihtiyarlar böyle şeyler kalmadı. Eskiden vaizleri dinlemeye sekiz on tane kapı camisinde yaşlı kalırdı. O ne zaman yapılırdı? E, vaizler namazdan sonra vaaz ederlerdi. Namazdan önce muhakkak ki camilerde mukabele okunurdu. Vaizin namazdan evvel vaaz ettiği vuku değildi. O zaman onları da dinleyenler yaşlı insanlar dinlerdi. Geri kalan çarşıda herkesin işi gücü olduğu için öyle emekliler diyelim, şimdiki emekliler otururdu. Onun haricinde pek fazla vaaz de dinleyen adam olmazdı ama demek ki bahsettiğimiz Hacı Tahir Efendi fevkalade Hazreti Mevlana'dan güzel sohbetler edince Muhammed İkbal'den Vaizler, şiirler söyleyince, hatta çok güzel böyle Allah Allah diye bağıranlar Muhammed İkbal'i anlatırdı Tahir Efendi. Almanya'dan gelirken Türk hudutuna girince Muhammed İkbal ayağa kalkmış. Sormuşlar niye kalktınız falan diye de Hazreti Mevlana'nın bulunduğu topraklarda oturarak, ayakları uzatarak gitmek bize haramdır diye Türkiye hududundan çıkıncaya kadar Muhammed İkbal, Pakistan şairi, milli şairi ayakta gitmiş böyle saygıdan. Onun saygısı, sevgisi, ona karşı muhabbeti o kadar yüksek ki böyle bir hal zuhur etmiş. Caminin ön tarafında kabristanı vardı. Pakistan'a gittiğimizde Allah nasip etti. Onun kabri başında Belviranlı Ömer Efendi bir aşırı şerif okudu. Bana da Mevlevi duası yapmak nasip oldu. Ona da iftihar ederim şimdi. O da benim için büyük bir hatıra. O zaman rahmetlik oğlu da sağdı. Konya'ya gelip gittiği için beni tanıdı. Benimle beraber sohbet ettik böyle. Çok hoş bir anılar oldu. Bu ihtifallerde de çok büyük hatıralar ve anılar var. Efendim hepinize saygılar ve hürmetler dilerim.